Selam arkadaşlar, bugün sizlerle B M W otuz altı aracımıza şöyle dikmeli sarmalı direksiyon kılıfı aldık, diğeri kırmızı dikişli. Şöyle dikiliyor. Bir de bir sticker aldık şurada. Şöyle dikiliyor ve güzel olacak. Böyle içinden bir kırmızı ip çıkıyor, kırmızı ipli. Deri direksiyon kılıfı. Şimdi şuraya yaptık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bittiğinde tekrardan ben videoyu açacağım. Arkadaşlar şimdi bir de şöyle bir sticker aldık, Malatya şeklinde yapıştırdık buraya. Şimdi direksiyon kılıfımızın üst kısmı bitti. Alt kısma doğru yavaş yavaş geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi üst kısmı bitirdik. Ve şu yana kadar geldik şuradan. Şimdi şuradayız. Çok az bir şey kaldı bitmemize. Bence gayet güzel oldu. Şöyle size göstereyim. Kırmızı dikişli. Zaten arabanın koltukları da kırmızı siyah. Kapılar da kırmızı siyah. Efsane bir uyum oldu.